Merhaba arkadaşlar, ben Süha, bugün sizlerle Outlast oynayacağız arkadaşlar. Şu an altıma sıçıyorum. Bu videoda çok küfür olacak. Baştan diyeyim, sonra niye küfür etti demeyin. Çok küfür olacak. Şimdiden kapatsınlar. Böyle yarım saat bir saat oynamayı düşünmüyorum. Böyle 10-15 dakika inşallah oynarım. Şu an korkudan altıma sıçıyorum. Arka bembeyaz şimdi. Videonun sonunda bok olabilir yerler, böyle ben havada geziyor olabilirim. Bir de bugün hastaydım ben. Neyse, fazla size gerek yok. Devam edelim. Bu arada telefondan çekiyorum webcam'ı, facecam'ı. Bilgisayardan biraz kötüydü. Of. Abi altıma sıçıyorum ya. Vallahi ya, altıma sıçıyorum şu an, görmeniz lazım. Daha hiçbir şey başlamaz, sadece araba sürüyoruz. Bu nasıl ibre ya? Ah sıçtık, benzin bitiyor. Ananın amma. Oh oh oh, yaprağı yedik, hayırlı olsun beyler. Ha durdu. Ha, ne yapıyoruz? Hadi. FM 1079. Arabayı söndürdük. Söndürdük arabayı. Ha, bizim ünlü kameramız. Evet, notu aldık. Shutdown from, benim İngilizce kötü. Türkçesini arkadaşlar yapmayı düşünüyorum. Şeyi. Al abi, kameramız. Kameramız da bu. Elimize bak, hep simsiyah amına koyayım. Dağdan bindim. Tamam, böyle zoomluyoruz. Böyle F ile şeyi açıyoruz. Tamam abi. İn abi arabadan. İn abi. Ha abi. Ha. Oha. Eve bak, eve bakıştan korkuyorum ben. Ne lan bu? Tamam abi, tap falan diyor. Tapla notlara bakıyoruz, tamam. Zoomluyoruz, tamam. Tamam abi. Abi buranın fotoğrafını çekek bir. Biz resmi olarak yaparız. Ha. Kaydı aldık buraya şimdi. Allah. Bura nere? Bura nere? Selam. Selam. Oturabiliyoruz mu? Ne seksi ayaklarım var. Hadi gidelim. Ananı sikeyim. Kapı kapandı. Ya işte adamı korkutmayın abi ya. Baştan kapı kapanırsa ben bu oyundan ne düşünürüm ya. Allah Allah. Of. Hadi bismillah. Oha, deriler. Emmimin oğlu. Oo, başlıyor sesler gelmeye. Oha, o pencerede bir şey var, ananı satayım. Aa, lambayı kapattı. Ananı. Abi tırsıyorum ben. Ya yürü ya, kim tutar seni be? Kim tutar seni be? Bastır oğlum. Biz buradan nasıl geçeceğiz? Ha, çeterile. Bastır oğlum.
Arkadaşlar bu videoyu 1000 izlenme, yani 1000'den fazla gelsin. Seri yapmayı düşünürüm belki. Abi buraya biz nasıl çıkacağız ya? Ha, orada merdiven var. Yapış. Abi. Silah sesi geliyor. Bu nasıl bir sikim sorun iştir. Çık abi, çık abi, çık abi. Bak oyunun sesi değişti mi sıçıyoruz. Ya değiştirme şu oyunun sesini. Böyle devam et ya. Ne atladık ama. Ben altıma sıçıyorum abi ya. Bak ya. Bak ya, sese bak ya. Sokarım böyle işe. Biz mal mıyız buraya geliyoruz? Mal mıyız biz? Eşek miyiz? Davar mıyız biz? He? Al. Bok. Biz nereden çıkacağız şimdi buradan? He tamam. Yapış abicim. Ananı sikeyim. Ha sıçtık bok ananın. Ha. Orospu çocuğu. Sikerim senin. Ananı sikeyim. Abi ben burada yumulayım kalsam bana bir şey yapmaz aslında. Pil. Pil. Abi tırsıyorum ya. Hadi bismillah. Ananın. Ha. Ya yok, burada temiz gibi gözüküyor. Biraz. Ananı sikerim ha. Oros. Oh. Of. Ya. Sıçarım nenenin kemiğine ha. Rahat dur. Küfür etme bana. Çocuğu. Ananın cibiliyetini sikim. Olan bana niye yanıp yanıp sönüyor? Ha gideceğim lan, hayırdır amına koyayım, bana kim karışabilir? Tavandan ses geliyor. Tavandan ses geliyor. Kapıyı kapat abi. Ha güvenlisi. Bu neymiş? Alınmıyor. Burada pil. Bu pil mi? Oh yeah, pil. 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 Oh yeah. Burada ne var? Yok, bir şey yok. Dışarıda bakamıyoruz. Başka bir şey yok. Hadi gidelim.
Oo, kana bak ananı. Kapat abi kapıyı. Birileri gelmesin. Selam. Bu neymiş? Not. Nota bakalım. Ama ben bilmiyorum. Bakma, siktir et. Boş ver. Niye boşuna zaman harcayayım? Aç kapıyı. Bak, biri var mı? Biri var mı? Bence burada. Aha, ayak izleri. Ana. Ana. Az siktir. Ben gitmem ya. Sokarım böyle işe ya. Seni yapacağın oyunu sikerim ha. Gideceğim lan. Gideceğim, hayırdır amına koyayım. Kim kim karışabilir? Al. Kapıyı kilitlemiş. Sokarım yapacağın işe ya. Kapat abi kapıyı. Aha. Yardır buradan. Yardır buradan. Yardır buradan. Yardır buradan. Kim geliyor lan? Biri gelmiyor. Aha, ananı satayım. Vay orospu çocuğu. Ananı. Abi ben burayı biliyorum. Abi biliyorum ben burayı. Sokarım. Vallahi sikerim. Ben burayı biliyorum. Biliyorum ben burayı. Ha, sıçtık. Abi ben biliyorum burayı, oynamıştım herhalde. Ananı sikim senin orospu çocuğu. Oh. Oh. Oh, ananı sikim. Oh. Kalbim çıktı. Senin ben ta ananı sikim, cibiliyetini sikim ben. Ekrana tükürdüm amına koyayım. Tükürük ettim ekrana orospu çocuğu. Kalbim çıktı kalbim. Seni oraya alsana ta anasını sikim senin de sikim. Of orospu çocuğu. Oyna. Oyna. Senin ta ananı sikim ben. Oyunun sesi değişme. Ananı. Biri geliyor. Biri geliyor. Biri geliyor. Ah! Bura nere lan? Ananı sikim senin ben. Bir şey kımıldadı. Ha. Ha Meminoğlu. Aa, bu bizim takım. Emmi ben sana nasıl yardım edeceğim? Fuck the bitch. Ben gidiyorum. Sen ölmüşsün zaten. Neyin kafasını yaşıyorsun? Ben sana yardım edemem. Etsem bile kendi ananı sikim geliyor. Geliyor kaç. Ananı sikim ya.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Kaç abi kaç, yardır buradan. Yardır buradan. Ananı sikim ben seni. Orospu bırak. Aa! Atma. Kafam. Fuck. Oh. Oh. Arkadan tuttu boynuma. Puştu ananı sikim, sen kimsin orospu çocuğu. How are you diyor. Fine thanks and diyor.
Who are you then?
Sit down de oturayım. Oh hem. Ne yaptın sen ya? I see. Benim kamerayı bırak onu, ben 3 maaşla aldılar bu onu bana.
I see. Merciful God, you have sent me the possible.
3 maaş ne demek sen biliyor musun?
Guard your life, son.
Asgari ücretle çalışıyorum zaten ben. Ya bırak onu, daha taksidi ödenmedi ya. Bırak benim kameramı. Al kameram gitti, ananı satayım ben senin ya. Allah senin belanı bin türlü versin ya. Ne diyor bu? İnglop binglop bir şeyler dedi. Ananı sikim, ne oldu ona? Aya dedi. Biri mi vurdu? Abi al bu notu. Bakalım nota. Notu okumadığım için, Türkçe olmadığı için bilmiyorum. Abi altıma sıçıyorum. 11 dakika olmuş herhalde. Kameramız yok ya. Aa varmış lan. O çok iyi, almamış pezevenk. Görüntüleri aldı bence. Ha, görüntüleri aldı. Ananı sikim ben senin. Oo, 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 oo. Putperest pezevenk. Kapı da yok burada ama. Ananı sikim. Fitness. Witness'mış. Kapat abi. Ben seni tanımıyorum. Ben çok temiz. Ananı. Buna bak. Ben ona dokunulabiliyor sandım. Oya oya. Burada ne var? Burada da bir şey yok kesin. Burada bir şey yok. Kapat. Aman ha. Şşş, emmimin oğlu rahat dur. Abi o oraya gitti. Ben karşısına gideceğim. Burada ne var? Pil mil yok mu ya? 2 saattir pilsiz dolaşıyoruz. 2 tane pil mi ne kalmış? Abi aha. Abi sizi kim öldürdü böyle ya? Ananı sikeyim. Biri var. Biri geldi. Kapıyı kapattı. Abi ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Yardırıyorum ben bundan. Sikerim ya abi. O kim lan? O kim lan? Vay pezevenk. Orada durmuş yatıyor. Bize saldırmasın. Abi bak ben korkuyorum. Sokarım, açtım bile. Ah. Anahtar bulacağız, tamam.
Abi kapat kapıyı. Kapat. Buradan ne alacağız yakalak hemen. Ne lazım, not var. Yapış. Al abi. Al abi. Sal. Not okumadığım için direkt beyler tava basıyorum, kusura bakmayın. Direkt onu kendim çözmeye çalışıyorum. Ananı sikeyim, kapkaranlık ya. Ya o delinin gittiği yerden mi gideceğiz? Sokarım ya. Ona lan. İki kişi mi olmuş orada? Ha, bir tane boş sandalyemiş, tamam. Abi. Ben böyle kalayım. Ah, kilitli. Ne bakacağız? Ah fuck. Fuck bitch, kaç. Kaç kaç, ben hiç tanıdık değilim. Ben sizi tanımıyorum, sen de bizi tanımıyorsun. Burası sıkıntılı. Oradan aşağı ben bir kere inmiştim videosuz. Benim belamı siktiler. Ben orada altıma sıçtım. Ya inmeyek buraya. Kapı kapalı olsun lütfen. Lütfen. Lütfen kapı kapalı olsun oradaki. Lütfen dua ediyorum. Lütfen. Of. FPS düştü dur ya. FPS. Ha tamam, güzeldi. Abi lütfen kapı kapalı olsun. Lütfen bak. Bak lütfen. Oh kapalı. Ananı sikim, o neydi? O ne? Boruymuş. Canavar sandım, bize bakıyor sandım. Ama böyle de. Ha bismillah. Bunlar kim lan? Putperest pezevenk. Senin ben tipini sikeyim. O tip ne ama? Ben buraya baktım. Buraya da baktım. Buraya kilitli zaten. Buraya giremiyoruz zaten. Buraya anahtar istiyor. Buraya anahtar istiyor. Anahtar bulmak lazım. Abi burada kilitli işte. Odada anahtar mı var acaba? Anahtar mı var acaba? Ayan gibi parlıyorlar da. Abi sende bir şeyler var mı? Sana oha. Kafası ters dönmüş. Uf, altıma sıçıyorum şu an. Abi nereye gideceğim ben? Mal mısınız abi? Burada kapalı amına koyayım. Mal mısın Allah için ya? Sokarım. Buraya bir daha bakayım ben de. Ha bura açılmıyordu.
Abi şurada bir yerde mi anahtar yoksa? Emmi oğlu anahtar sizde mi? Selam kasa. Selam. Selam. Bok. Oğlum burada başka gidecek bir yer yok mu? Ah bura. Arkasında şey var. Bunun başka giriş olması lazım. Ah varmış. Selam bilgisayarlar. Selam. Merhaba bilgisayar. Siz kim katlettiyse onun amına. Ananı sikeyim. Kendi ayak sesiymiş. Abi tırsıyorum şu an. Hadi. Şu anahtar bulak da siktir gidek ya. Valla ben burada strese giriyorum ya. Valla sikecekler ben. Ananı sikeyim. Bura nerede? Evet. Abi şey bunu alalım. Alalım biz bunu. Okuyormuş gibi yap, okumuyor bunu. Tak. Ses ya, böyle sesle çıkan yok ha. İşlemez. Şu an korkudan sesim kısıldı lan. Valla. Ah siktir. Ha, daha yeni bir tane deli adam vardı. Onun şu karşıdan bakıyorduk. Onun oraya geldik. Ya ben onun yanından hızlıca yardırıyorum. Hadi. Bismillah. Abi şey yapmadı. Aa, abi adamın dibisiniz. Hoppala. Hoppala. Abi. Oh abi. Televizyonunuz var ya. Üf. Abi. Ben sizin önünüzden geçmek gibi saygısızlık olmasın diyeceğim de bu daha deli. Abi buyur abi, sen izle abim. Ben sadece burayı çevreye, ben de sizdenim abi aslında. Yani görünüşüm böyle. Ben de tekmelediler sokaktan, ben buradan ne yapacağım şimdi? Ne bok yiyeceğim ben burada? Bir bok bulamadım ben burada. Lan kel. Vurulmuyor da. Anahtar. Emmi oğlu sizde anahtar var mı abim ya? Abi ben buradan hızlıca yardırayım. Sizde anahtar yokmuş. Sevgiler. Saygılar. Abim nasılsın ya? Valla seni görmeyeli çok oldu. Senin ben ta ananı sikim orospu çocuğu. Niye orada duruyorsun? Hiç anahtar falan yok mu? Abi. Emmoğlu kesin burada anahtar var ha. Bak bak kesin burada bir yerlerde anahtar var, biz bulamıyoruz. Her yer parlıyor ayan gibi.
Adamın sesinden korkarsın. Oyunu siktir et. Adamın öyle bir sesi. Bir dakika ya. Bu klasör alınmıyor. Abi hiçbiriniz öldüğünüzde anahtar bırakmadınız mı ya? Bırakmadınız mı lan? Oğlum sen niye bırakmadın? Pezevenk. Saat dolaştırıyorsun bize. Aha. Ananı sikim ben seni ya. Pil bitiyor, bekleyin değiştirek. Değiştir pili. Pili değiştir. Ha, E'ye basıyormuşum lan. Ben de R'ye basıyorum sandım. Çok zeki. Üstüne laf. Bak bu orospu çocuğu bizi buradan fırlatmıştı. Senin ben ta ananı sikeyim. Kalıbına tüküreyim amına koyayım ya. Az sıçtık, bura nere? Aa. Happy birthday to you. Aa, pil yapış. Pil, pil. Pil. Alsana pili mal. Ha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hadi gidelim. Abi ben buraya gelen aklımı sikeyim. Harbiden sikeyim. Ben kendimizi de sikeyim. Hangi akla cüret buraya geliyorsak biz buraya gelmedik, hiç girmedik. Abi telsiz hello. Motherfucker, ben bir tane sikim sonuç bir yerdeyim. Ya abi bu nasıl bir map'tir ya? Map'ine sokam. 4 tane pilimiz olmuş. Oh yeah. Oh yeah. Adam kötü. Oha, götü kafasına girmiş. Ay pezevenk. Normal Outlast herhalde. Arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız yorum olarak yazabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz oyun varsa da yoruma yazın. Ona göre çekeyim ben. Abi ananın amına koyayım, 2 saattir. Bir şey arıyorum, bir bulamadım, sikeceğim belanızı şimdi. Tövbe tövbe, orospu çocuğu daşak mı geçiyorum benimle? Kültürsüz pezevenk. Sikerim dalıyorum lan ben, hayırdır amına koyayım. Sen kimsin lan kel oğlu kel, ananı sikeyim ben de senin. Senin kaburga kemiğine sokam. Tipsiz orospu çocuğu. Abi bak burada bir tane anahtar varsa sizin ben de ananızı sikeyim vermiyorsanız. Harbiden bak. Bak vallahi diyorum. Bana bak bana. Bana bak bana bak bana bana. Bana bak. Amına koyutma şimdi kırarım ha. Yok tamam, özür dilerim, özür dilerim, şaka yaptım. Tipini sikim, o tip ne lan? Vay amına koydum yine be.
Buradan geçtik abi. Burada kapı vardı. Girdik mi? Girmedik. O ne lan? O ne lan? Lan ne? Aa bulduk. O ye. Adamın dibisin. Ben de adamla kadın şey yapıyor sandım. Adamın amına koymuş ya. Abi 2 saattir senin yüzünden bunu arıyorum var ya, senin böyle Allah belanı versin. Bu çocuğu. Abi sizin de Allah belanızı versin, ben bulamıyorum. Allah belanızı versin. Yine de saygılar abi, ben sizin önünüzden geçmek durmak gibi olmasın. Kapatayım şu kapıyı. Orospu çocuğu sana da selam. Ananı sikim ben senin. Ananı sikim. O kadar abi dedik. Kültürsüz. Pezevenk. Oh, bırak. Bırak. Bırak karşılıkla. Fuck. Oh vurdu. Vurdu. Sikti belamı. Ha, yat öyle tekmelerim seni ananı. Kaç. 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 Aç. Kaç. 2 saattir pusuyor pezevenge bak ya. Lan kaç. 2 saattir pusuyor, arkadan bizim gelmemizi bekliyor ya. Çocuğu. Of. Allah senin bin türlü belanı versin. Putperest pezevenk dağdan inmiş. Allah senin belanı versin. Of. Of. Şimdi biz bu şey neredeydi ya? Gireceğimiz yer neredeydi ya? Şimdi 2 saat onu ara senin ben tamam. Allah belanı versin senin. Kültürsüz. Dağdan inmiş pezevenk ya. Az siktir, bu ne lan? Burada bir şey yok. Ha biz buraya geldik. Aramıştık hatta. Hadi hızlı hızlı yürü abi, hızlı hızlı yürü. Orayı bulak, ne yapacaksak yeni göreve geçecek ya. Allah belanı versin ya. Adam altıma sıçtırdı. Ha orospu çocuk kesin orada bak. Bak orada orada orada. Neredesin lan? Ha yatıyor orada. Allah senin belanı versin. Gel gel yine gel. Gel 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 sen tekmeleyim. Amına koyduğumun evladı. Ya kes, bana saldırırken dua very bol demiyordun ama. Pezevenk. Ya abi selamünaleyküm, kaçtır sizin yanınıza geliyorum. Tutacaksınız beni, ortaya alacaksınız ama kusura bakmayın hiç. Hayırdır amına, kim kim alıyor ortaya? Gelin lan yiyorsa. Abi bu giriş yeri buradan aldık. Sonra siktir olup gidelim. Nereden gelmiştik biz? Hadi ya, video 26 dakika oldu herhalde. Abi ben 10-15 dakika çekerim diye düşünüyordum. İyi. Reis. Reis. Götüm. Ne? Reis ne? Teksin burada sen. Seni sikerler atarlar. Neyin kafasını yaşıyorsun sen? Amık sala.
Abi. Senin ben ta amına koyayım var ya. Harbi harbi diyorum, senin ben ta Allah belanı versin. 2 saattir bu yeri arıyorum. Sen nereye attın bu yeri? Senin de ta Allah belanı versin. Buraya map'i yapana da ta Allah belasını 2000 türlü versin. Buraydı herhalde. Aynen buraydı. Bakalım hızlı hızlı gidelim. Ah buraydı. Hadi gir abi. Ha okut soktum bunun kartını. Gir abi. Oh. Oh şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Oya. Hadi oturalım. Bilgisayardan anlıyorum. Security sisteme giriyoruz vay piç. Ne kadar küçük bir insandır. Aha. Geliyor lan, geliyor lan lan lan, kameraya bak kameraya. Ananı bir şey oldu. Kaydediliyor. Saklan abi, saklan saklan saklan. Yardır şuraya, yardır. Abi Allah belanı versin, yardır şuraya ya. Abi saklan ya. Sus. Ses çıkarma, sus sus geldi. Oo. Buldu. Ananı sikim buldu. Buldu. Aha buldu. Buldu. Buldu buldu. Buldu, belamızı sikecek şimdi, buldu. Sus. Aa ah gitti. Aa bulamadı orospu çocuğu. Bulamadı. Ananı sikim buldu. Sus sus. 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 Lan sus, nefes almanın diyor, sus. Çocuğu. Yürü git lan. Ananı sikeyim ben seni ya. Senin ben ananı sikeyim. Kanter içinde kaldım senin ben ta cibiliyetini sikeyim ya orospu çocuğu. Gitmedi. Gitti mi? Zincir sesi geliyor oğlum ya. Gitmedi daha, durun bir ya. Gitti mi? Gitti abi. Gitti mi? Gitti gitti. Şimdi biz nereye gideceğiz? Adam büyük ihtimal oyunun kuralı adamın gittiği yere gideceksin. Oyun kuralı bu abi. Adamın gittiği yere gideceksin yoksa seni sikerler. Ha siktir, burada kapkaranlık ya. Zifiri karanlık abi ya. Burada ne sikeceğiz biz ya? Abi zifiri karanlık burada ya. Altıma sıçarım ben burada ya. Bu ne? Kasa. Abi burada. Abi nereye girdi bu ya? Kesin buraya girdi ha, izle. O önceki bölüm kapı kapalıydı. Ha şimdi kapalı, tamam. Of.
Neyse dur bir dakika. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar Outlast'ta bu kadardı. Birinci bölüm arkadaşlar. Size bağlı izlenme, like gelirse like atın. Seri yaparım belki arkadaşlar. Götüm 3.5 attı. Öyle böyle değil. Of şerefsizler ya. Putperest pezevenkler. Korkuttular. Neyse arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Emek var yani. Hadi görüşürüz. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler.